Nevşehir halkı tarafından kabul gören ve çok sevilen AK Parti'nin en iddialı milletvekili aday adaylarından Ülkü Aslan, AK Parti'nin kuruluşundan bugünlere kadar gelmesinde emeği olan kurucu üyeleri ve eski il başkanlarını da unutmadı. Ülkü Aslan seçim çalışmaları devam ederken yaptığı ahde vefa ziyaretleriyle ilgili şunları dile getirdi. Partimizin Hedef iki bin yirmi üç temasında Türkiye yüzyılına emin adımlarla ilerlerken AK Parti'nin kuruluşundan bugünlere gelmesinde bir katre emeği olan ve hiçbir büyüğümüzü ihmal etmemek adına gönüllerini alarak dualarını ve desteklerini alabilmek adına ziyaretlerimi devam ettireceğim. Bugün aday aday olduğum partinin kuruluşundan itibaren emeği geçen herkes benim için çok kıymetlidir. Rabbim vefat edenlere rahmet eylesin. Fakat hayatta olanları ziyaret etmek boynumuzun borcudur. Ahmet Yalvaç hocam da bu minvalde kıymetli bir büyüğümüzdür. Ersan Erkut partimizin eski il başkanlarından ve değerli bir abimizdir. Kendilerini ziyaret ederek öncelikle hatırlarını sordum. Aday adaylığım çalışma sürecim, parti seçim süreci gibi konularda bilgi verdim. Ahde vefa ziyaretlerimde seçim ziyaretlerim gibi devam edecektir dedi.